Herkese merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir Güvenç. 2022 yks Sayısal Türkiye 731.si oldum. Şu anda İstanbul Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Bugün sizlere kendi senemde çözdüğüm tyt Türkçe kaynak önerilerini vereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk olarak kendi senemde çözdüğüm başlangıç kitaplarından başlamak istiyorum. Başlangıç kitabı olarak sadece ben yanıt yayınlarını çözmüştüm. Yanıt yayınlarını çözme sebebimin iki sebebi vardı. Bir, yanıt yayınları diğer piyasadaki kitaplara baktığımızda daha kolaydı o kitaplara göre. Ve tyt Türkçe kitabı olduğu için içinde bütün konuları kapsıyordu. Yani sözcükte anlamdan tutun, dil bilgisi olsun, paragraf olsun, bütün konuları kapsıyordu. Bu bütün konuları kapsadığı için de çok kalın kitaptı ve içinde en az 2000-3000 tane soru bulunuyordu bence tahminen. O yüzden hem size böyle kolay soruları çok fazla gösterdiği için tyt Türkçe'de soru pratiğinizi arttırabilecek çok güzel bir kitap. O yüzden eğer başlangıç seviyesiyseniz yanıt yayınlarının tyt Türkçe kitabını çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Benim başlangıç seviyesinde çözdüğüm bir tane kitap vardı. Ondan sonra orta seviyeye geçmiştim. Zaten Türkçe'de öyle yani çok fazla başlangıç seviyesi kitap yok. Genelde orta ve zor oluyor. Şimdi de orta zorluktaki kitaplara geçelim. Orta zorluktaki bir kitabımız Köşe Bilgi Yayınları tyt Türkçe. Köşe Bilgi Yayınları tyt Türkçe hem kalındı ve soruları böyle yeni nesildi. Yani paragraflar uzun uzun olsun ya da böyle çeldirici ifadeler bulunan paragraflar vardı. Eğer ösym sorularına yakın hem dil bilgisi olsun hem paragraf kısmı olsun ÖSYM'ye yakın sorular arıyorsanız Köşe Bilgi Yayınları orta zorluktaki arkadaşlar için çok uygun bir yayındır. Köşe Bilgi Yayınlarını çözebilirsiniz. Orta zorluktaki kaynaklardan bir diğeri de Bilgi Sarmal tyt Türkçe. Bilgi Sarmalı'nın birden fazla kitabı var. Dil bilgisi var, paragraf var. Ama ben sadece şu anlık tyt Türkçe kitabını anlatacağım. Tyt Türkçe kitabında yine yanıt yayınlarındaki olduğu gibi sözcükte anlam tutun, dil bilgisi olsun, paragraf olsun yine bütün tyt Türkçe konularını kapsıyordu. Ve sorularına baktığımızda soruları bazı yayınlar vardır. Böyle yazar burada ne düşünmüş, yazar bu paragrafta ne anlatmış gibi şeyler düşünürsünüz. Paragrafın bize ne anlattığını düşündürmeyen kitaplar vardır. Bilgi Sarmalı'nda bir tane bile öyle soru yoktu. Tamamıyla paragraflar açık, dilleri gayet netti. O yüzden eğer Türkçenizi geliştirmek istiyorsanız hem dil bilgisi olsun, hem paragraf olsun, hem sözcükte anlam olsun geliştirmek istiyorsanız Bilgi Sarmalı tyt Türkçe size çok uygun olacaktır. Orta zorluktaki bir başka kitabımızda Aromat Yayınları'nın Paragraf Soru Bankası. Zaten Aromat Yayınları'nın Paragraf Soru Bankası çıkalı yeni oldu. O yüzden çoğu arkadaşımız bilmeyebilir. Ama Aromat Yayınları'nın Paragraf Soru Bankası'na baktığımızda dili gayet açık yazıldığı için ve paragrafları böyle farklı konulardan olsun, Bazıları bilimsel, bazıları güncel hayattan, bazıları edebiyattan. Konu skalası çok geniş olduğu için, ösym de konulu paragrafları sevdiği için, yani konulu paragraflardan kastım işte bilimsel bir konu hakkında ya da edebi bir konu hakkında soruları sormayı sevdiği için Aromat yayınlarını çözmeniz ÖSYM'nin size nasıl bir paragraf sorusu sorabileceğini, ÖSYM'nin provasını yapmış gibi bir şey olursunuz arkadaşlar. Orta zorluktaki bir başka kaynağımız da Paraf Yayınları'nın IQ Paragraf Soru Bankası. Bu kitabın şu yanı çok güzeldi. Hem konular böyle detaylı detaylı başlıklandırılmıştı ve denemeler vardı kitabın içinde. Yaklaşık sonunda yanlış hatırlamıyorsam 8-10 tane deneme vardı. Bu 8-10 denemeyi de baktığımızda hemen hemen ösym kıvamındaydı sorular. ÖSYM'nin sorabileceği sorulardı. IQ Soru Bankası hem de çok kalın bir kitaptı. Size bolca paragrafla alakalı soru pratiği yaptırırdı. Bu soruların da ÖSYM'ye yakın olması hem de soru pratiğini fazla yapmanız, siz eğer orta seviye bir Türkçe'ye sahipseniz, orta seviye bir paragrafa sahipseniz sizi çok üst düzeye taşıyacaktır. O yüzden Paraf Yayınları'nın IQ serisi kitaplarını çözebilirsiniz. Benim bir başka çözdüğüm orta zorluktaki bir kitap da Bilgi Sarmalı'nın Paragraf Soru Bankası. Bilgi Sarmalı'nın Paragraf Soru Bankası da Aromat Yayınları gibi böyle konulu metinler vardı. Bir bilimsel konulardan metinler veriyordu. Bir edebiyattan konular veriyordu. Aromat Yayınları ile içerikleri yakındı. Bilgi Sarmalı da orta kalınlıkta bir kitaptı. Bilgi Sarmalı da size çok fazla soru pratiği yaptırır. İçinde yaklaşık 1200-1300 soru vardır tahminen. Bu soruların fazla olması ve konularının ÖSYM'de çıkma olasılığı olması sizleri çok geliştirecek bir kitaptır. O yüzden siz eğer orta zorluktaysanız ve zor kaynaklara geçmek istiyorsanız kesinlikle Bilgi Sarmalı yayınlarını çözün. Ondan sonra zor kaynaklara geçebilirsiniz. Şimdi de tyt Türkçe adına kendi senemde çözdüğüm zor kaynaklara geldik. İlk kaynağımız 345 tyt Türkçe. 345 TYT Türkçe'nin yine yanıt yayınları gibi kalın bir kitaptı. İçinde bütün tyt Türkçe konularını kapsadığı için sizi çok geliştirecekti. Ben 12. sınıfa başladığımda TYT Türkçem çok kötüydü. Ondan sonra hocam 345 yayınlarını tavsiye etmişti. 345 yayınlarının sözcükte anlamını çözdükten sonra, paragrafını çözdükten sonra, dil bilgisini çözdükten sonra netlerim bayağı artmaya başlamıştı. O yüzden 3-4-5 yayınlarınızı çözmenizi tavsiye ederim. 3-4-5 yayınlarının bana bu kadar net arttırmasının sebebi sorularının gayet açık bir dille yazılması ve ösym seviyesinde yazılmış olması. Yani çok saçma sorular yok ya da böyle aşırı zor, YKS'de çıkmayacak sorular yok. O yüzden eğer siz böyle tam bir ösym kıvamında bir kitap çözmek istiyorsanız 3-4-5 yayınlarını çözmenizi tavsiye ederim. Ve 3-4-5 yayınlarında dediğim gibi bütün konuların olması da ÖSYM'nin sorabileceği bütün soruları görmek gibi bir şey oluyor aslında. Ve benim kendi senemde beni en çok geliştiren zor kaynaklardan biri olan PES yayınlarının paragraf kampı ve sözcükte anlam kampı. Bu kitaplar föylerden oluşuyor. Böyle yırtılabilir föyleri var. Bu föylerde haftalara bölünmüş, işte bir toplam 5 ya da 4 tane Haftaya bölünmüştü ve her haftada da günlük bir tane 22-25 soruluk testler düşüyordu. Her gün o soruları çözdüğünüz zaman ister istemez netiniz yükseliyordu. Benim paragraf netlerimi arttıran ve sözcükte anlam netlerimi arttıran yayın aslında PES yayınlarının paragraf kampı ve sözcükte anlam kampıydı. Eğer siz de hızlı bir net artışı istiyorsanız ve bu net artışın da kalıcı olmasını istiyorsanız kesinlikle PES yayınlarının paragraf kampını ve sözcükte anlam kampını çözmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu videodan sonra hangi derslerle alakalı kaynak önerileri gelsin? Bunları yorumlara yazarsanız gelecek videomuzu onun hakkında çekelim. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımızı takipte kalabilirsiniz.